Hazır mısın?
Oh evet, Şimşek hazır. Bu senin için Doc.
Affedersiniz, izin verin, en yakın dostum geliyor. Hadi McQueen.
Hey Carl, sinyalin açık.
Ne? Hayır, açık değil. Hey! Esas seninki açık.
İyi toparladık Carl.
Ve şimdi pite girenler Şimşek McQueen, Bobby Swift ve Carl Weathers. Bu üçünü izlemek eğlenceli değil mi Daryl?
Biliyor musun Bob, pistte mi dışarıda mı daha çok eğleniyorlar belli değil.
Yıkama da yaptırıyor musun Carl?
Hayır, esas sen yaptırıyorsun McQueen.
İyi cevaptır Carl.
Şimşek, Bobby ve Carl'la yarışırken nasıl konsantre olabiliyorsun?
Burada önemli olan şey karşılıklı saygıdır. Bu adamların hastasıyım ve tabii...
Tebrik ederim Kekim.
İntikamımı alacağım.
Mükemmel galibiyetti Carl.
E, sağ ol Shannon. E, çok heyecanlı geçti ve ben de... Hey! Guido! Ha ha, gül hadi. Aman ne komik. Devam et dostum.
<laughs> Sponsorlarımız mutlu mu bugün?
Biraz daha az kazansana yahu, satacak tampon kremi kalmadı.
<laughs> Hey koca Tex, en gözde rakibim nasılmış bakayım?
Şimşek McQueen. Sen H D Kalı Dinoco takımından keseyim, onun yerine de seni alayım. <laughs>
Seni duyduğumu biliyorsun değil mi? Tam buradayım.
Hoşça kal adamım. Haftaya görüşürüz.